Bekle. Bekle bakayım kime hitap etmişim. Bu şiir kitabım gibi beş cilt daha bekliyor. Baskı, sponsor arıyorum. Ve Karslı Şair Cemal Gökçe videolarımı yüklerken abone olanlara hemen YouTube'a düşer düşmez onlara da düşüyor. Sayfalarına düşüyor. Ve bu videomun altında abone ola tıklayın. Otomatikten abone oluyorsunuz. Bekle bakayım nasıl hitap etmişim kime. Belki rüzgar gelirim. Belki yağmur yağarım. Bakarsın önüne düşerim. Bekle ben gelirim sana. Müjganların yağdırıyor. Gamzelerin de çöküyor. Aşkın rüzgarı esiyor. Bekle ben gelirim sana. Şimdi sana ben rüzgar, ben uzağım. Belki yağmurla yağarım. Belki rüzgarla gelirim. Belki ben gelirim sana. Bir gün bakarsın gelirim. Senin aşkınla yanarım. Belki önüne düşerim. Yeter ki sen beni bekle. Şair Cemal yaza dursun, sevda gönül yaka dursun, aşkından divane oldum. Şair, halk şairi Cemal Gökçe.